Selam arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta yeni bir seriye başlayacağım. Sıfırdan köy kurma oyununa birazcık ara vermek istedim. Çünkü bu sefer korku modunda oynayacağız. Dwellers diye bir mod varmış, korku modu. Birazcık baktım ama hiçbir şey anlamadım inanın ki. Birlikte çözelim istiyorum bu modu. Bu seferki serimizde Dwellers modu olsun. Şimdi ben bu oyuna dedim ya biraz baktım hiçbir şey anlamadım diye. Öldüm zaten. Hatta bununla ilgili bir short satmıştım. Kuzum vardı küçük. Yani bir kuzu vardı, benim değildi. Peşime takılmıştı. Sonra ona bir şey oldu, beni yedi öldürdü. Biraz korkuyorum. Silah gene bir kuzu. Kuzu görünce bana bir şey oluyor bu arada. Ama sanırım böyle hepsi saldı. Bir şey oluyor, ben çözemiyorum. Bu oyunu gerçekten merak ettim. Şimdi durun. Öncelikle kendimize bir kılıç mılıç bir şeyler yapalım. Aha geldi. Bu işte, bundan bahsediyorum. Bu çok tehlikeli. Bundan nasıl kaçacağım ben? Ve niye benim koyunlar şu an etrafımı sardı gençler?
Ne oluyor lan?
Lan. Sen çok tehlikelisin. Biri bağırdı yine, ne oldu? Bak. Gelme lan. Oğlum gelme gelme. Korkuyorum senden. Durun ben eşya yapacağım ya. Beynimi götürüyor yemin ederim bu gerizekalı. Bir tane eşya yapma masası koydum. Şundanım var, ben silah yapacağım. Şuradan bir sopa yapalım. Şuradan kendimize kılıç yapalım. 2, 3, 4, tamam. Çünkü ihtiyacım olacak. Yatak için daha var. Koyunu öldürmem lazım. Bu gerizekalıyı öldüremiyoruz ha bu arada. Bak. Böyle yapıyor ya, beni çok korkutuyor. Bundan kaçamıyoruz bu arada. Buna böyle baka baka mı gitmem lazım? Bak bak koşuşa bak. Oğlum git lan. Tam bir cinli koşuşu yok mu? Ben bir anda saldıracak diye aşırı korkuyorum. Şimdi kendime bir koyun öldüreceğim. Gel bakayım. Hı. Koyunu öldürdüm diye sinirlenmezsin. <laughs> İnşallah yanıma gelme. Korkuyorum, gelme. Kendime birkaç tane daha bir şey alayım. Yatak yapak.
Bir de <laughs> ay! Ananı satayım, git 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 git. Öldüm bak. Böyle işte bahsettiğim bu bir anda saldırıyor arkadaşlar. Acaba koyunu öldürdüğüm için mi sinirleniyor? Sesi de çok korkunç. Yeniden doğalım, durun. Aa, bu beni çok çıldırttı. Bütün her şeyim gitti ha. Nerede doğdum? Bu sefer de sen mi bana saldıracaksın anasını satayım? Benden uzak durun. O piç kuzu benden bir uzak dursun. Nerede benim silahlarım, eşyalarım? Gitti hepsi değil mi ya? Tüh. Aa, burada burada durun. Gitmemiş. Ver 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 ver. Kılıcımı mılıcımı her şeyimi ver. Bir ton emek. O ne? Ha, ne yapayım kuru otu ya? Tamam neyse geri aldım. Gidek ya. Ya gördünüz değil mi? Bahsettim, bu bir anda saldırıyor ve ben ne olduğunu anlayamıyorum. Gerçekten oyunu çok korkunç yapmışlar bu arada. Şu taraflardan bakacağım köy var mı yok mu diye. Tamam çık hadi. Bir vurdun mu bütün şeyler gidiyor, canlar. Yemin ediyorum kuzulara karşı herhangi bir sempatim kalmadı bu arada. Korkutuyorlar beni. Şimdi oyunu da çözemedim. Araştırmaya çalıştım birazcık. Çok bir bilgi edinemedim. Hani bunlar nasıl çıkıyor diye. O küçük kuzuyu gördüğümüzden kaçacağız. Bence. Ya da ona benzer. Zaten diğer koyunlardan, kuzulardan farklı. Kanlı ay yükseliyor derken nasıl yani? Ne oldu? Korkayım mı yani? Bir şey oldu. Ana, ne oluyor? Kanlı ay niye çıktı? Denize gidelim. Bence deniz beni korur. Yukarı çık kanka. Her yer <laughs> niye kırmızı lan? Oğlum durun. Valla ben okyanustan hiç karaya çıkmam. Ödüm patladı şu an. Kanlayda bir şeyler mi çıkacak? Bak yine bir koyun. Defol git lan.
Akşam oldu. Zombiler var mı bu modda? Ben gördüğümü hatırlıyorum. Yani ilk başta gördüm de sonradan bilmiyorum. Bir köy bulsak kendimize. Aa, aslında yatak yapıp yatacaktım ben, değil mi? Tüh. Kanlı aya bakın. Bakın karşıda göründü. Oğlum bu modu kim yaptıysa <laughs> aşırı iyi ya. Orada ışık gibi bir şey var sağda, gördünüz mü? Ne bu? Lav mı yoksa köy mü? Bence köy değil, lav falandır. Ananı satayım, zombi. Değil mi? Bu lav bence. Aynen öyle. Burası sakin mi? Burası sakinse buraya çıkacağım. Zombi yoksa. Sesler de çok korkunç anasını satayım ya. Şöyle mi yapsak? Hadi hızlı birazcık. Şu. Heh. Işık yok ama en azından şey yani. Az da olsa ben birazcık görebiliyorum. Yatak yapacağım, uyuyacağım. Şu kanlar geçsin, ben korktum. Şöyle bir eşya yapalım. Yatak yine mi yapamıyorum? Ne eksik ki bende? Tahta yapabiliyor muyum? Ha, yaptım. Yatağa tekrar bakayım. Ha, yun eksik. Bir tane yunum var. 3 tane olması lazımmış gençler. Bir tane var. Yapacak bir şey yok. Şu eşya yapma masasını geri alayım. Sabah olana kadar burada bekleyeceğim. Hatta diyorum ki birazcık avlansak mı ya? O ne lan? Işık giriyor ha bir yerlerden. Kırmızı ışık. O kanlar tam tepemizde. Orada bir şey mi vardı? Yok. Hadi gelin çıkak ya. <laughs> Neydi? Oğlum gördünüz mü?
Aa, çok kötüydü. Hiç, hiç beklemedim. Bir dakika. Zombiler de var. Anasını satayım. Kanka sen bir yukarı çık şimdi, boğularak ölme. Nereye gideceğimi de bilmiyorum. Yüzüyorlar. Bak. Bir şey oldu. Nereye gideceğiz? Ne? Kim saldırıyor lan? Yüzüyor mu? Saldırmayın anasını. Çıkmasaydım keşke. Sanırım o bizi izliyor bu arada. Yani oyuncuları izliyormuş. O gördüğümüz siyah yaratıktan bahsediyorum. Ötekileri bilmiyorum. Ne olur artık sabah olsun ya. Arkamı bir dönüyormuşum, zombi sürüsü. <laughs> Korkuyorum. Bence öyle bir şey yoktur ya. Aha, aha sıkıştık. Şu kanlay artık gidebilir mi? Lütfen gider misin? Çıkmasaydım keşke hiç oradan ya. Dedim ki orası boştu yani azıcık şey yapayım. Koyun moyun bulursam avlanayım, yatak yapalım. Olmadı. Çıkıp koşsam mı sizce? Şöyle. Zaten baksanıza bitti bile, su bitti yani. Her türlü çıkacaktık bir yere. Ne oldu gene, bana kim vurdu ya? Ben mi atladım? Lan çık sen de anasını satayım. Mal işler yapma. O kadar karışık ki bu yollar. Bak. Anasını. Bir şey. Bu ne altta doluyor? Suyun içinde de zombiler var. Kanka sen de alta inme anasını satayım. Şu dolan ne geçti ha? Dolana. Ay dolana. Sabah oluyor. Çok şükür ya Rabbim. Kurtulduk. Çıkalım artık buraya. Bir şey yapamazlar. Bir şey oldu. Kanlar gidiyor diye mi?
Vay, çok güzel durmuyor mu? Güneş doğuyor. Gece hayvanlar da yok daha bu arada. Ya sen ne yapmaya çalışıyorsun gerizekalı? İstediğin kadar karaya çık, öleceksin. Hı, gel ben seni öldüreyim. Ve güneşimiz çıktı. Benim birazcık koyuna ihtiyacım var. Kanlar indi de etkisi o taraflarda devam ediyor hala. Bak bak sis. Kanlar batıyor, batsın ne olur batsın. Aklımıza aldı. Gel inek, sana azıcık etine sütüne ihtiyacım var. Aynen, ben biraz inek öldürüp kendime bir koruyucu ekipmanlar yapayım ya. Deriye meriye ihtiyacım var gençler. Kahverengi koyun almayacağım. Beyaz almam lazım. Ya da gri şey, aynı renkte. Yavru olan her şey beni çok korkutuyor. Sakın peşimden gelme. Karşıya geçeyim. <gasps> Gördünüz değil mi ağzını nasıl açtı? Ölümüne gidiyorum. <laughs> Aha, gördünüz değil mi? Bir anda oldu. Öldürmeye gidecektim. Oğlum çok kötü sesler falan. Peşimde mi hala? Ben yemin ederim arkamı dönmeye çok korkuyorum. Gitti bence. Gitmedi. Abi bu beni ölümüne takip edecek. <laughs> Gitmiyor. Gitmiyor. Ben nasıl kurtulacağım?
Yemin ederim şu oyuna bu kadar korkacağım hiç aklıma gelmemişti. Ay ne yapacağımı bilmiyorum. Durun. Döneyim mi arkamı? Bir dakika. Bence gitti bu arada ya. Sesi gelmiyor çünkü. Ya ben ölürsem eğer şey yapacak. En baştan başlatacak. Vallahi karşıda köy buldum. Köydeymiş lan. Buz. Döneyim mi? Yok ki gitmiş. Evet. He, anladım. Bizim bundan ölümüne bu şekilde kaçmamız lazım. Böyle bir saldırıda. Benim canım falan gitti hep ya. <laughs> Bir de çiğ koyun et diyorum sanki nispet yapıyormuşum gibi yeminle ya. Belki şurada bir köy falan bulabilirim. Uzaktan köy sandım. Buzullarda köy. Kar yağar kar üstüne, derdim çoktur. Korkuyorum gençler. Korkuyorum çocuklar. Akşam mı olacak yine? Oldu bile bence. Yine bir koyun kutup ayısı anasını satayım. Kutup ayısına gidip vuracaktım. Yine bir koyun moyun bulamadık. Koyun buluyoruz da koyun bize saldırıyor bir anda. Yanlışlıkla kış şeyini. Oğlum ben çok açım lan. Baksanıza sağ üstte. Benim bir hayvan bulmam lazım. Burada kutup ayısından başka hiçbir şey yok. Bakın bunlar da saldırıyor. Benim buradan çok acil bir şekilde çıkmam lazım. Yani beslenmek zorundayım yoksa öleceğim. Açlıktan öleceğim. Ay kış mevsimini özledim böyle de. Çok güzel değil mi ya? Böyle donuyorsunuz ya o karda. Ne var orada? Aşko sen nesin? İnek aldık. Açım ve öldürmek zorundayım yani. Boğa mı lan bunlar, inek değil. Ver canım. Açım yani, yapacak bir şey yok.
Gitme aşağılara. O aşağıda yine bir şey vardı, bana bakıyordu. Oğlum ne oluyor lan? <laughs> Oğlum ne oluyor lan? Deprem oldu, fark ettiniz mi? Hala oluyor bence şu an. Allah için susun ya. Ne olur susun ya. Hayır, benim korkaklık şaka mı? Bir merak et, arkana bak. Bence yok. Evet. Azıcık yiyeyim de. Heh. Canım da olsun ya. Hadi koşak. Hadi koşalım, şuradan çıkalım ya. Ah, güneş batıyor. O ne lan? Kız bunlar ne? Vay anasını, durun, zombiymiş. Köylü sandım. <laughs> Oh. Mükemmel. Bunlar da kendini patlatıyor zaten gerizekalılar. %100 ölme garantili bölümüme hoş geldiniz arkadaşlar. Durun bakayım kaçabilecek miyim? Kanlar yok bak, tamam onu söylemiştim. Kanlar çıkmadı bu sefer. Aa, köylü. Köylü. Yardım et. Orospu çocuğu, yardım etsene, ananı tüküreyim senin piç. Zehirledi beni. Ye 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 ye. Allah kahretmesin hemi beni piç zehirledi ya. Hayır hayır. La durun oğlum, yapmayın lan. Ya tüh. Köylü sandım. Büyücüydü değil mi o? Zehirledi beni. Avar ediyor. Aa, Allah kahretsin. Yeniden doğak mı hadi bakalım. Nereden başlatacak? Ta ilk başladığımız yerden. Bir de zombilerin içerisindeyiz. Bütün başarılarımız gitti. Bu almadığım şey bile duruyor. Çok korkunç, çok korkutucu. Bir gidin be. Acaba bu taraflarda köy var mıdır?
Genellikle ben çiçeklerin olduğu yerde köy buluyorum. Aşağı düşeceğim ha. Şöyle gidek ya. Sabah olana kadar yürüyelim. Ulan o piç büyücü var ya, aşırı sinirimi bozdu. Orayı bir daha bulacağımı bilsem giderdim de bulamam çünkü o zaman kaçıyorduk ya, nerelere girdiğim aklımda kalmadı. Vay amk, dur. Zombi çıktı. Kar yağar kar üstüne. Orada da zombi var solda. Ne saldırdı? Baba yukarıda bir şey var. Bu ne? Ben ona bir bakmaya çalışıyorum da ben ona bakamadım anasını. Ben bakana kadar o benim peşim... La bu ne? Kanka sen zombisin. Üstündekileri verecek mi bana? Çok şükür. Hiçbir bok vermedi. Baba bak şuna bak. Şunun elindekilere ihtiyacım var da bu beni vurur. Deneyek mi? Lan zaten kaybedecek bir şeyimiz yok. Gelin anasını ya. Kanka dur. Kanka dur. Kanka dur anasını. Kanka tamam siktir git. Canım az. Acıkmışız. Açlık da canımızı götürüyor ve aç olduğumuz zaman canımız yenilenmiyor. Şimdi boğularak öleceğim anasını. Yukarı çık. Ay yine orada bir tane daha var ha. Hızlıca kaçalım. Çok hızlı olmalıyız. Çok hızlı olmalıyız. Bizi görmüyor. Güneş olsa. Bir de çok koşma kanka. Canı yenilensin anasını. Bak bu patlayacak.
Patlamadan biz boğularak patlamayalım da. Ne oluyor? Oğlum yapma lan. Aşağıda beni karşılıyorlar şu an. Wow! Kankitolar. Gidin, öldüm. Son bir köylü tarafından katledildik. Sanırım köylü bulduk. Gençler. Bak öldük, yine buradan başladık. Gelin saldırın, öldürün lan beni. Böyle bu bölüm burada bitirin de çok uzadı. Video yarım saat geçmesin. Arkadaşlar güzel bu arada. Güzel bir bölüm. Yani sevdim. Korkunç. Bayağı korkutucu. Başarı kazanımı lazım burada. Yani bayağı bir oyunu araştırmam lazım. Neyden nasıl kaçacağımı falan. Çok da şey yapamadım. O gerizekalı vardı ya, bir tane koyun peşime takıldı. Onun yüzünden çok gündüz bir başarı yapamadım. Yoksa yatak falan bir şeyler yapacaktım kendime. Şey yapalım hani en azından geceleri uyuyalım, gündüzleri tekrar bir başarı yapalım diye. Onun yüzünden çok koştuk. Sonra geceye denk geldik bilmem ne. Zombi diyorum, büyücü bir köylü tarafından zehirlendik. Bir şeyler oldu. Az önce de kendim aldım. Yanlışlıkla zombilerin içine atladım. Böyle de yürekliyiz. Neyse bu bölümü burada bitireyim. Araştırayım. İkincisinde de gerçekten başarı kazanalım. O neydi? Abi gördünüz değil mi? Çok korkunç. Neyse. <laughs> Böyle işte bu oyun beni çok irite ediyor. Burada bırakayım ya. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.